Dünyanın yedi harikasını biliyor muyuz? Bu soruya muhtemelen çoğumuz evet yanıtını verir. Dünyanın yedi harikasını saymaya kalktığımızda ise Mısır piramitleri ilk aklımıza gelenlerden biri olur. Ancak dünyanın yedi harikası içinde Mısır piramitleri yok desem ne dersiniz? Yine muhtemelen birçoğumuz bu duruma şaşırabilir. iki bin bir yılında İsviçre'de New Seven Wonders Vakfı isimli bir organizasyon kurulur. Amacı neredeyse hepsi yok olmuş antik çağ dünyasının yedi harikası yerine günümüzde hala ayakta olan dünyanın yeni yedi harikasını belirlemektir. Bunun için bir liste yapar ve oylamaya sunar. Listede UNESCO Dünya Miras Sitesi'nde yer alan yirmi bir eser yer alır ve oylama bunlar üzerinde yapılır. altı yıl süren yarışmaya dünya çapında internet ve mesaj yoluyla yüz milyondan fazla insan katılır. Sonuçlar yedi Temmuz iki bin yedide açıklanır ve dünyanın yeni yedi harikası belirlenir. Haydi yarışma sonrası milyonlarca kişinin oylarıyla seçilen dünyanın yeni yedi harikasına daha yakından bakalım. Chichen Itza Piramidi. Meksika'nın Yucatan platosunda yer alan Chichen Itza Piramidi, Kuzey Amerika'nın eski medeniyetlerinden Mayalar tarafından Chichen Itza kentinde yapılmış. Piramit bin sekiz yüz kırk birde John Stephens tarafından bulunur. Bu piramidin inşa edilmesindeki ana amacın güneş takvimi olduğu düşünülüyor. Kare şeklinde ve iki yüz yirmi metrekare olan piramit dokuz katlı olarak inşa edilmiş ve yaklaşık yirmi dört metre yüksekliğinde. Barındırdığı matematiksel ve astronomik hesaplarla Mayaların bilimde geldiği noktayı gösteriyor. Dört cephesi bulunan piramidin bütün cephelerindeki basamak sayısı eşit durumda. Her cephesinde doksan bir basamak bulunuyor. Dört cephesindeki basamakların toplamı üç yüz altmış dört ve bir tane de üstte bulunan düzlükle birlikte üç yüz altmış beş oluyor. Yani dünyanın güneş etrafındaki dönüş süresi. Piramidin en çok hayranlık uyandıran özelliklerinden biri de güneşin oluşturduğu gölgeler. Belli zamanlarda oluşan bu gölgeler çeşitli anlamlar barındırıyor. Ekinoks günlerinde, yani güneşin ekvatora dik açıyla geldiği ve geceyle gündüzün eşit olduğu günlerde çeşitli hesaplamalarla gölgelerin belirli şekilleri vermesi ve belirli yerlere düşmesi sağlanmış. Mayaların özellikle o dönem kutsal saydıkları tüylü yılan figürü güneşin ekinoks günlerinde merdivenlere dik şekilde gelir. yirmi bir Mart'ta aşağı doğru hareket eden bu yılanın gölgesi yirmi üç Eylül'de ise yukarı doğru hareket eder. Böylesine inanılmaz matematik bilgisi gerektiren hesaplamalar bu yapıda kullanılmış. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında UNESCO Dünya Miras Sitesi'ne giren Chichen Itza, yedi Temmuz iki bin yedide dünyanın yeni yedi harikasından biri olarak seçilir. Petra Antik Kenti. Ürdün'de bulunan bu antik kent, Nebatiler tarafından milattan önce dört yüz ile milattan sonra yüz dokuz yıllar arasında yaklaşık beş yüz yılda inşa edilir. Ticaret ve kervan yollarına yakın olmasından dolayı hızla gelişir ve zenginleşir. Nebati Kralı dördüncü Arestas döneminde Nebatilere başkentlik yapar. Kum taşı kayalar içine konutlar, tapınaklar, mezarlar ve amfiteyatro inşa edilir.
Bahçeleri sulamak için su sistemleri oluşturulur ve tarım yapılır. O dönemde otuz bin kişinin yaşadığı düşünülen Petra, milattan sonra yüz altıda Roma'nın eline geçer ve eski önemini yitirir. Özellikle üç yüz otuz bir ve beş yüz elli bir yıllarında yaşanan büyük depremler sonrasında burası terk edilir. Terk edildikten yaklaşık bin yıl sonra İsviçre'de bir maceraperest olan Johann Burckhardt tarafından bin sekiz yüz on iki yılında keşfedilir. Burası kayalarda oluşan pembe, kırmızı, sarı ve turuncu karışımından oluşan renklerinden dolayı Rose City olarak da bilinir. Petra Antik Kenti bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne girer ve yedi Temmuz iki bin yedide dünyanın yeni yedi harikasından biri olarak seçilir. Machu Picchu. bin dokuz yüz seksen üç yılında UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne alınırken mimarinin mutlak başyapıtı ve İnka medeniyetinin benzersiz tanığı olarak tanımlanan Machu Picchu, İnkalar tarafından bin dört yüz ellili yıllarda inşa edilir. İnkaların başkenti Cusco'dan seksen kilometre uzakta olan Machu Picchu'nun Quechua dilindeki anlamı yaşlı zirvedir. Burası ilginç bir şekilde kurulduktan yüz yıl gibi kısa bir süre sonra terk edilir. bin dokuz yüz on bir yılında Yale Üniversitesi'nden Amerikalı tarihçi ve kaşif Hiram Bingham bin dokuz yüz on bir yılında burayı keşfeder ve dünyaca tanınmasının yolunu açar. bin dokuz yüz on iki yılında yapılan kazılar sonrasında toprak altında kalan Machu Picchu gün yüzüne çıkarılır. Machu Picchu Dağı'nın zirvesinde yer alan bu kent deniz seviyesinden iki bin dört yüz otuz metre yüksekliktedir. Kent yaşamsal alan ve tarımsal alan olarak ikiye ayrılır. Yukarı bölümünde kent merkezi yer alırken dağın eteklerinde yapılan taraçalarda da tarım yapılır. Günümüze çok iyi korunarak gelmiş olan İnka İmparatorluğu'nun bu en muhteşem kentsel eseri yedi Temmuz iki bin yedide dünyanın yeni yedi harikasından biri olarak seçilir. Kurtarıcı İsa Heykeli. Kurtarıcı İsa Heykeli Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinde Corcovado Dağı üzerinde yer alır. Şehrin en önemli sembolü olan bu heykelin yapım hikayesi de oldukça ilginçtir. bin sekiz yüz seksen dokuzda Brezilya'da din ve devlet işleri birbirinden ayrılır. Tanrısızlık eğiliminin arttığı gerekçesiyle Katolikler arasında korku başlar. Birinci Dünya Savaşı sürerken Brezilya'daki Katolikler inançlarına paralel bazı sembollerin ülkedeki varlığına uygun bulurlar. Böylece Kurtarıcı İsa heykelinin ilk tasarımları şekillenmiş olur. İlk tasarımlarda ellerini iki yana açmış İsa'nın bir elinde haç, diğerinde de dünya bulunur. Ancak bu tasarım halk arasında Mesih ve Top gibi bir isimle anılmaya başlanır. Bunun üzerinde tasarım tekrar gözden geçirilir ve İsa'nın iki yana açık ellerinde bir şey olmaması kararlaştırılır. bin dokuz yüz yirmi ikide Brezilya'nın kuruluşunun yüzüncü yılı şerefine yapımına başlanan İsa heykeli on iki Ekim bin dokuz yüz otuz birde resmi törenle açılır. Bu devasa heykel otuz metre yüksekliğindedir ve sekiz metre yükseklikteki bir kaide üzerinde durur. Açılmış kollarının genişliği ise yirmi sekiz metredir. Heitor da Silva Costa, Carlos Oswald ve Paul Landowski gibi mimarların elinden çıkan bu heykel bugün Brezilya'nın en önemli sembollerinden biri durumundadır.
Çin Seddi. Çin'in ulusal simgelerinden biri olan Çin Seddi, yıllar içinde bariyer, kemer, kale, mor hudut, dünyanın ejderhası gibi pek çoklu farklı isimlerle adlandırılır ve on dokuzuncu yüzyılda Çin Seddi adını alır. Milattan önce iki yüzlü yıllarda başlanan Çin Seddi'nin yapımı yaklaşık bin sekiz yüz yıl sonra bin altı yüz kırk dörtte Son Ming hükümdarının devrilmesiyle sona erer. En yüksek noktası yerden sekiz metre yükseklikte olan bu devasa duvar sekiz bin sekiz yüz elli kilometre uzunluğundadır. Çin Seddi'nin yapılmasının ana amacı ise kuzeyden gelen saldırıların önüne geçmektir. Bunun yanında sınır kontrolü ve gümrük düzenlemeleri için de kullanılır. Çin Seddi bin dokuz yüz seksen yedi yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girer ve yedi Temmuz iki bin yedide de dünyanın yeni yedi harikasından biri olarak seçilir. Taj Mahal. Taj Mahal, Hindistan'ın Agra şehrinde bin altı yüz otuz bir bin altı yüz elli dört yıllar arasında inşa edilen bir anıt mezardır. İslam türbe mimarisinin en önemli eserlerinden birisi olarak kabul edilir. Taj Mahal, Babür İmparatoru Şah Cihan tarafından doğum yaparken hayatını kaybeden çok sevdiği eşi Mümtaz Mahal anısına yaptırılır. Beyaz mermerden yapılan ve duvarlarla çevrili bahçelerin içinde yer alan Taj Mahal'in yapımında yirmi iki bin işçiyle bin fil kullanılır. Taj Mahal, Türk, İslam, İran ve Hint mimarisinin birleşimi bir mimariye sahiptir. Yapının mimarisinde Osmanlı'dan da iki mimar yer alır. Mimar İsmail Efendi ana kubbeyi tasarlarken, Mimar İsa Efendi de genel tasarımda önemli katkılar sağlar. Dış tasarımındaki işlemeler mermerlerin içi oyulup titizce kesilerek minicik taşların mermerlerin içine teker teker yerleştirilmesiyle oluşturulmuştur. Taj Mahal, kubbesi ve dört köşesindeki minareleriyle her yönden simetriktir. Minareler depremde dışa yıkılsın diye hafif dışa eğiktir. Tüm yapıda simetrik olmayan tek yapı anıt mezarlardır. Şah Cihan'ın mezarı İslam geleneklerine uygun olarak kadından üstün ve yüksektedir. Taj Mahal gün içinde farklı renklere bürünür. Gün doğumuyla birlikte pembemsi ve en güzel rengini gösteren Taj Mahal kısa bir süre sonra beyaz görünümüne döner. Ay ışığıyla beraber de altınımsı bir renk alır. Efsaneler bu eşsiz özelliğin kadınların, özellikle de Mümtaz Mahal'in his değişikliğini yansıttığını söylerler. bin dokuz yüz seksen üç yılında UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne kabul edilen Taj Mahal, yedi Temmuz iki bin yedide dünyanın yeni yedi harikasından biri olarak seçilmiştir. Kolezyum. Gerçek adı Flavius Amfiteatrosu olan bu yapı İtalya'nın başkenti Roma'dadır. Meşhur Roma İmparatoru Nero'nun sarayının kalıntılarının olduğu yerde İmparator Vespasian tarafından milattan sonra yetmiş ikide yapımına başlanır. Onun oğlu İmparator Titus döneminde milattan sonra seksen ikide yapımı tamamlanır. Yapılış amacı gladyatör dövüşleri, hayvan avı, tiyatro gösterimleri, mitolojiye dayanan dramalar, meşhur savaşların yeniden canlandırılmasını yapmak ve halka muhteşem eğlenceler sunmak olan Kolezyum'un açılışında yüz gün ve yüz gece süren oyunlar düzenlenir. Bu oyunlarda beş binin üzerinde hayvan ve yüzlerce insan kurban edilir.
elli bin ile seksen bin arası kapasiteye sahip olan arenada koltuklar sosyal statüye göre dağıtılır. Önemli kişiler önlerde yer alırken kadınlar en arkada otururlar. Köle, mahkum ve savaşçılar arasından seçilen gladyatörlerin birbirleriyle ve vahşi hayvanlarla kıyasıya dövüştürülmesi, halkın ateşli tezahüratları ve kanlı ölümler yüzyıllarca sürer. Ve milattan sonra dört yüz dörtte gladyatör dövüşlerinin, milattan sonra beş yüz yirmi üçte de hayvan avlarının sona ermesiyle Kolezyum'un kentin dört yüz elli yıllık eğlence merkezi olma görevi sona erer. Kolezyum daha sonra barınma yeri, iş dükkanları, dini kışlalar, istihdam, taş ocağı, Hristiyan türbesi olarak çeşitli amaçlarla kullanılır. bin dokuz yüz seksen yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası olarak ilan edilen Kolezyum, yedi Temmuz iki bin yedide dünyanın yeni yedi harikasından biri olarak seçilmiştir. Peki, siz bu listeye katılıyor musunuz? Eğer sizden dünyanın yeni yedi harikasını seçmeniz istenseydi listenizde neler olurdu? Yorumlarınızı yorum kısmına yapabilirsiniz. Bu biçimde bilgi içerikli videolar için kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarak destek olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.